Mazot otomatiğinde sıkıntı var. Onun herhalde arkadaşlar. O yüzden motor biraz otomatiklerken zorlanıyor. Küçük motor yapıldı, bir de bu tamire gidecek. Yapıyor arada böyle de. Herkese selamlar. Yeni bir vlog, yeni bir günden hepinize merhabalar. Arkamızda görmüş olduğunuz gibi ızgara diye isimlendirmiş olduğumuz makine takılı. Trozen biraz mazot konusunda sıkıntı yaşıyor. Aldığımız mazottan dolayı biraz geç çalışma yapıyor. Şimdi bunu çalıştırdım. Şu an birkaç tarlam kaldı. Oraları yapacağım. Daha sonra mısır yerlerine ekilişini sağlayacağız. Bir tarlamız şurasıydı. Burayı yaptım iki kat. Sağlı sollu iki kat buraya yaptım. Bir tarlam daha var. Birazdan onu da yapacağız. Bakalım, yeni bir yağış ya, yeni bir yağmur yağdı. Durum güzel giderse, yani çamur değilse yapacağım. Çamursa bırakıp geleceğim maalesef. Yapacak bir şey yok. Buraya yavaştan bir giriş yapalım. Hava şu an 14-15 derece. Buranın tavuğu biraz güzel çalışıyor. Güzel gibi. Hani bu tekerler, diskler çamur toplarsa kötü olur. O yüzden disklerin çamur toplamaması gerekiyor. Burası yaptığım için yani burayı yapıyorsam şimdi güzel ama şurada sürülmüş bir yer var. Orada deneyeceğiz bakalım. Olursa olacak. Olmazsa bırakacağım. Şu 2-3 tarlaya da yulaf ekeceğim. Buradan bir geçelim bakalım. Evet, burada da sanırım o kadar çamur değil.
Arkadaşlar tarla çamur ama tutturacak kadar şu anda çamuru yok gibi. Hani dişleri tıkayacak kadar. Dişleri tıkamadığı sürece benim için sorun yok. Birazdan şunu da yapacağım. Bunları yulafa girecek. Gayet de güzel oluyor. Diskimizin arkasında sürgü de takılı. Tarlayı yine yapıyoruz. Tıklıyoruz da. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde. 2025 ilk leylekler gözüktü arkadaşlar. Leylek gelmiş. Şimdi bu solucan arıyor, rızkının peşinde. Biz de aynı şekilde rızkımızın peşindeyiz. Herkes rızkının peşinde koşuyor velhasıl. Bu bir tane değildir. Niye tek başına geldi ki? İleride de köpek dolu. İnşallah havlamazlar bunu. Sol teker çiğnemesi gerekiyor arkadaşlar bu ızgarayı. Bu taraf düz açık gidiyor. Bu taraf açtığım gibi kapatarak gidiyor. Tarla biraz ağır ama yetişmiyor arkadaşlar. Mecburen şimdi yapmam lazım. Yoksa yetiştiremiyorum. Tarlalar parçalı ve yaklaşık 40 dekar falan tarla var. Her birine ayrı şey yapıyorsun. Arkaya yağış girdi. Bu yüzden dolayı mecburen çekmek zorundayım. Yaptığım yer şöyle. Şunlar yapılmamış yerler. Arkadaki disklerde herhangi bir toplama, tıkama yok şimdilik. O yüzden dolayı rahat bir şekilde yapabiliyorum. Böyle. Daha belki sürülmeyen bir yer var. Oraya da bir şeyler yapacak gibiyiz. Mecbur çalışacağız arkadaşlar yani böyle. Toprak biraz bu tarafa her topraksı, yukarısı kumsal gibi. Köpekler şimdiden yatmış. Bir yere lan. Şu boştan gidelim de şu açıkları kapatalım. Tarla biraz yamuk. Şurada olan bir ağaçlar var.
Bu şekilde arkadaşlar. Leylekler iki tane oldu. Ben demiştim bunlar tek değildir diye. Eskiden yonca biçerken de gelirlerdi. Fare avlarlardı. 8, 10, 20 tane olurdu. Kargalar da aynı şekilde solucan arıyorlar büyük ihtimalle. Kargalara mısırları yedirmememiz lazım bu arada. Yoksa mısırları toplar bu uyanıklar. Evet arkadaşlar, böyle arkamda gördüğünüz gibi rüzgar dediğimiz işlemi gerçekleştiriyoruz şu anda. Kanala abone olup beğeni yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalda hayvancılık, tarım, her türlü videolar var. Buralara danelik mısır ekeceğiz. Sizler Afyon bölgesine sizce hangi marka tohum ekeyim? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şimdilik hangi tohum ekme konusunda kararsızım. Duruma göre ayarlayacağız. Evet arkadaşlar, burada geçen sene mısır ekildi. Yaklaşık bir 15-20 kadar da yulaf ekeceğim. Yalan yanlış bir geçiyor, bir geçmiyor. Yalandan yulaf zaten her türlü çıkar, yulafı saçıp üstünü dırmıklayıvereceğiz. Olduğu kadar diye düşünüyorum. Zaten biraz otlu buralar. Şimdilik ızgara işlemi yapıyorum. Biraz da hastayım valla. Yani yulaf da iyi kötü lazım olur kendimize. Hiç olmazsa depoya atarız. Bir hayvan aşağı alırsak geliriz. Boş duracağına yulaf çıksın yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Biraz işlemiyor gibi ama bugün çekeyim, belki yarın biraz daha atarım, belli olmaz. Belki de atmam, direkt saçar geçerim. Öldüğü kadar da diyebiliriz. Bakalım duruma göre hareket edeceğiz. Çıkmayacak, güzel olmaz diyenler için yulaf her türlü çıkacağını düşünüyorum yulafın. Yani çıkar. Üstüne saçacağım. Üstüne de dırmık çekeceğim. Dırmığın arkasında da bir tahta gibi bir şey bağlarız. O da iyi kötü şeyini alır.
Toprağın üstünü örter, böylelikle çıkacağına inanıyorum. Geçen sene sılajdı bura, mısır sılajı. Aynı beraber suluyoruz. Şimdi oraları danelik yapacağım. Burayı yulaf ekeceğiz. Şu karşıda bir yer daha var. Onun soruyu da danelik edeceğiz. Yani bakalım zaman gösterecek. Evet arkadaşlar, ızgara çekmeye devam ediyorum. Sürgüyü yerden kaldırdım. Biraz daha delikli olsa daha iyi olacak. Şimdi göstereyim bir dakika. Bu diğer göre biraz daha çamur. Sürgü de çamur topluyor. Bir de üstün toprağı örtüyor. Ben toprak örtülmesi işime yaramayacak. Daha çok özler halinde olsa mesela şuraya tohum saçtıktan sonra düşer. Bir sürgü çekince kapanır. Bu zaten düzleyince açıklık kalmıyor. Öyle de olmaz. Şimdi sürgüyü kaldırdım. Devam edeceğiz. Motorun da şuradan kolunu düşürmüşüm geçen. Ona da bakıyorum da bulamadım. Şimdi böyle daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü buraya yulaf ekeceğim. Buraya mısır ekmeyeceğim. Tohumun boşluğa düşmesi daha da iyi olacak böyle. Vites birle çekiyorum arkadaşlar. Sanki böyle biraz daha iyi gibi. Çünkü benim sürgüyle burada işim olmayacak. Sürgü daha çok üstünü düzlemek için bu tarla sürülmüş tarlalarda. O yüzden dolayı. Bir de arkadaşlar dediğim gibi hangi türden mısır ekeyim sizce, onu bana bir yazarsanız sevinirim. Bölgenizde hangisinden ne kadar verim aldınız veya kaç kilo taban atmalıyız veya attınız. Ben bunları bir sonraki videoda kaç para maliyetle ekiliş yaptığımızı belki sizlere söylerim, açıklarım. Şimdilik ne yapıyoruz? Yulaf yerlerine hazırlayalım. Duruma göre bakacağız. Hangi tohum kullanacağımız belli. Pioneer olabilir, Mas olabilir, Dekalt olabilir. Afyon bölgesine. Dekalt biraz geç kuruyor falan dediler. Bakalım ayarlayacağız. Hangisine gideceği hakkında kararsızım. Fiyatlar biraz çok pahalı. Eski fiyatlar yok. Yani böyle arkadaşlar. Böyle daha iyi oldu ya. Evet arkadaşlar, böyle daha iyi oldu. Sürgüde üstüne atınca sürgüde biraz daha ağırlık yaptı. Ve daha da güzel oldu. O da disklere biraz daha ağırlık sağladı. Ve böyle daha da güzel oldu.
Diğer türlü de güzeldi ama böyle olunca daha da iyi oldu. Evet arkadaşlar, ikinci tarlaya giriş yaptık. Burayı da hazırlayacağım. Yarın nasip olursa bunların yulafını ekeceğim. Beraber bir hazırlayış ve ekiliş videosu gibi olabilir. Yarın onu da çekeyim sizler için. Böylelikle hem videonun saati uzun olur hem size güzel bir içerik çıkmış olur. Şimdi sadece bunu atsam biraz garip olacak. Yarın ekilişle beraber yükleyeyim ben bunu. Gördüğünüz gibi hazırlığa devam ediyorum. Son bu buram kaldı. Burayı da bitirince artık tamamdır. Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Ben Şükrü Güvenek. Saat şimdi arkadaşlar 6:59 geçiyor. Afyon'da 30 Nisan'dayız. Şimdi hafiften başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün işten geldim. Normalde bir yerde de çalışıyorum. Uykusuz bir şekilde hemen işlemleri anlatıyorum. Dün ızgara çekmiş yerlere. Bugün nasıl olursa arkadaşlar mısırı ekmeyi düşünüyorum. Çünkü nasıl söylesem 2 gün 3 gün arka arkaya yağış alıyor, öyle söyleyeyim. Patates ekecektim, patates ekemiyorum. Patates ekemiyorsam mısırı ekeyim, hiç olmazsa çıkış suyundan kurtulurum gibi düşündüm. Bu yüzden dolayı ilk önce şurada bir 3-5 dakika tarlam var. Onun üstünü bir hafiften sürgüleyeceğim. Sürgü çekmek için ufak motora gübreyi söküp onu takacağız. Daha sonra da büyük tümosana verip aşağıda bir 17 dakika yerim var. Oraları ızgaralayıp geleceğim. Akşama yani bugün toplamda bir 30 dakika ekilişi yapacağım arkadaşlar. Kafaya koydum bunu. <laughs> Uyumaktan gerek yok. Bugünlük uyumasak da olur. Şimdi motoru bir çalıştıralım. Boş aldım. Evet abi. Mavi olsun, 5 fazla olsun. Motorda yeni yeni yaptıklarımızı hemen göstereyim. Arkadaşlar, motora yeni bir bakım yapıldı. Bir tane lamba vardı. Bir tane daha taktırdım şuraya. Helikopterle yonca çevirirken lazım oluyor. Bir tane tepe lambası taktırdım motora ayrıca. Bunda da yulaf ekecektik. Vakit kalırsa gelince yulafı da ekeceğim, öyle söyleyeyim. Yulaf önemli değil benim için. Mısır daha önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, ben şunu sökeyim arkadaşlar. Sürgüyü takacağım. Daha sonra da sürgüyü taktıktan sonra bu sürgüyü çekerim. Tümosana binip aşağıdaki ovaya ineceğim, öyle söyleyeyim. Evet. Babam da bu arada gübre falan getirir belki. Gübre, taban gübresi eksik bir. Tabanını da atarız. Güzelce ekilişimizi yaparız. Evet arkadaşlar, şu makineyi takınca açayım tekrar. Evet arkadaşlar, arkamıza sürgüyü taktık. Şimdi buradaki yeri hazırlayayım. Burada tamamen ekiliş hazır olsun. Ben aşağıda yaparken belki babam buraları ektire koyar diye düşünüyorum. Buraları ekile koy hiç olmazsa.
Öyle yani. Şimdi gidip bu tarlaya başlayalım. Sürgümüz sadece ızgaranın arkasında dün sürgü vardı. Vardı. Bu da biraz yamuk gibi gördüm. Daha da eşit su eşit dağılması için tekrar sürgüleme işlemi yapacağım. Öyle söyleyeyim. Hazır bulunsun yani. Evet arkadaşlar, böyle. Birazdan bunu bırakıp şu Tümozan'a bineceğiz. Aşağıdaki tarlalarıma ineceğim. Oraları da hallettikten sonra bir işimiz kalmıyor. Hemen ekilişini gerçekleştireceğim bugün. Arka arkaya 2-3 gün yağış gözüküyor. Yağışlardan önce ekeyim ki çıkış suyunu vermeden ekili çıksın yani. Motorumuz da 6600 saate gelmiş arkadaşlar. Bayağı bir saat yaptı motorda. Kargalar, mısırları yemeyeceksiniz benim. Yoksa sizi hallederim. Bir şu yeşil alan var, orayı da ben bunların bir çoğunluğunu bekleyeyim de kalırsa orayı da yine ekme taraftarıyım da bir çoğunluğu kurtaralım yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bir hafiften yürüyerek gidelim. Şu anda rüzgar nasıl gidiyor kalıyor. Ha, böyle üstümüzü devirdi mi tamam bana hocam. Evet arkadaşlar, ikinci günün, aynı günün akşamındayız. Gübre atıyoruz patateslere. Şöyle bir gübre aldık. Taban gübresi 15-15. Harmanlanmış gübre diyor. Kooperatiften aldık. Dekara yaklaşık kaç kilo oldu? 500. 8 lira. Güzel güzel bir kiloda şey yapıyoruz arkadaşlar. Dekara 50 kiloyu geçiyor. Şu an attığım yer 60 kiloya varıyor hatta. Patates olduğu için. Tabanımız bu şekilde. Makineye 5-5 yükleyip atıyorum. Şuradan bir tane daha atacağım şimdi. Gübrelerimiz bunlar. Dekara 50-60 kilo civarında patates ekerken taban gübresi atıyoruz. Bunu da saçacağım. Birazdan üstüne gazaya çekeceğim. Böyle arkadaşlar.